Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir videoyla karşınızdayız. Başlıkta da gördüğünüz üzere bugün buğdaylarımızı ekmeye gidiyoruz tarlaya. Daha doğrusu Alperenler gittiler, biraz ektiler ee, sabah erken saatlerde.
Çok soğuk dışarısı.
Aynen, aşırı soğuktu. Ben o yüzden gitmedim. Şimdi hem çay yaptık, çay alıp gidiyoruz. Hem de işte biraz saat ilerledi, hava kırıldı. Ben de tarlaya gidiyorum. Güne ve videoya başlıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Burayı çekmişler artık, ellemeyin.
Az daha alayım. Bura olmadı ki. Kasıntılı kaldı, yamuk yumuk.
Nasıl kasıntılı kaldı? Çektir işte, düzelttir.
İnsanlı değil ki.
Ö- öte başı yastık değil mi, öbür başı yaptırttır.
Geç abi.
Tam Gibzer dolum anına denk geldik. Şimdi babam ekmeye devam edecek. Burası bir önceki videoda buğday ekimini yaptığımız yer. Bu buğdayları sulayacağız. O yüzden e, burada dururken de burada duruyorken de borularını ayarlıyoruz.
Emirhan sen gidebilirsin.
Ana hat borularını. Bunlar zaten ayçiçekten kalan borular. Hiç eve götürmemişlerdi. O yüzden direkt şimdi ana hat borularını hazırlıyorlar. Sonrasında boruları yayacağız. Normal iki buçukluk boruları yayıp hatları oluşturacağız. Ana hat borularını hazırladık. Zaten burada e, T'lerde takılı. Direkt hatları bunların ucuna takacağız. Bu şekilde sulama yapacağız. Bundan sonraki video muhtemelen boru yaydığımız falan bir video olur. Çünkü biz buraların ekiminden sonra buğdaylara işte boruları yayıp sulamasını yaparız diye düşünüyoruz. Şu an çünkü kurak gidiyor. O yüzden planlarımız bu yönde. Şu an ekimini yaptığımız tarlaya geçtik. Ee, buradaki ana hat borularını da düzeltiyorlar yine. Çünkü e, dediğim gibi bu tarlaya da yine boru yayılacak ve aynı zamanda şu anlık kenarındaki otları da belki tırmıkla toplayabilirler. Hem geçmesi zor oluyor hem de e, bazı senelerde fare problemi biraz fazla oluyor. Bu otların olduğu yere de fareler aşırı derecede geliyor. O yüzden bu otları ya tırmıkla toplanıyor ya da yakılıyor. Yani e, başka türlü önüne geçilmiyor çünkü bu otların. Öbür türlü de fareler yuva ediniyor burayı ve aşırı derecede Buğdayları yiyorlar, zarar veriyorlar. O yüzden farelerin önüne geçmek için, farelerin üremesinin önüne geçmek için bu otlara bir şekilde çözüm bulacağız.
Kola.
Çay var içerisinde.
Şu an ektiğimiz buğday Esperya. Hepsini aynı mı ekeceğiz bu sene? Bu sene bütün tarlalara Esperya ekeceğiz. Tasago'dan sıfır sertifikalı tohum almış babam bu sene. Onları ekiyoruz. Bu tarlayı sulayacağız dediğim gibi. Ana at borularını da ayarladık işte. Birkaç gün içinde de muhtemelen buğday ekimleri bittikten sonra ee, boruları yayacağız. Bu tarlanın iki ucunda da rogar var. Suyu iki taraftan veriyoruz. Bir tarlanın diğer ucundan, bir bu taraftan. Buranın boruları da e, zaten tarlanın içine doğru çekilmiş biçimde ama sadece düzeltilecek. O kadar bir işlik var, iş var burada. Yine buranın da bu anlıklarını temizleneceği için, anlıkları temizleneceği için boruları biraz daha şöyle kaydıracaklar. Çayımı aldım. Şimdi şöyle tarlanın ortasına doğru ilerliyorum. Babam da bir yandan ekime devam ediyor. Hava biraz yine rüzgarlı. Muhtemelen videoda ses çıkıyordur diye tahmin ediyorum. Biraz sonra ben yine eve giderim. Muhtemelen soğuk hava çünkü ve burada benim yapabileceğim pek fazla bir iş yok. Yani çuval kaldıramıyorum zaten. Burada da bizde olduğu gibi toplulaştırma olmuş. O yüzden hem tarlalar büyük hem de tarlaların şekilleri düzgün. Ama e, toplulaştırma olduğu için hani birkaç tane tarla aynı tarlada e, bir araya geliyor böyle olduğunda da. Mesela buranın toprağının rengiyle şu karşının toprağının rengi birebir aynı değil yani. Şurada hatta az önce de konuştuk, şurası resmen ip kesmiş gibi böyle. Hani sağ taraf bembeyaz bir toprakken sol taraf biraz daha koyu bir toprak. Ve bu bizim toprak yapılarımız birazcık daha benziyor.
Şöyle göstereyim size de. Onlarda da yine çok dengesiz. Hani burada da böyle beyazlı, kahverengili toprak yapısı değişen e, bir bölge. Bizim de öyle. Kendi köyümde de öyleydi. Bizim toprak yapımız çok değişiyordu. Sizin de bildiğiniz üzere. Tek fark burada biraz daha taş az. Yani bizim kadar çıkmıyor, öyle söyleyeyim. Babam şu karşıdan yine ekerek geliyor. Ekim işi bildiğiniz üzere biraz daha hızlı oluyor. Bu arada buğdaylarda e, dekara yirmi üç kilo yirmi beş kilo civarında tohum atıyoruz. Ve e, gübre de yine on yedi on sekiz kilo olacak şekilde taban gübresi atıyoruz buğdaylara. Bakalım havalar nasıl olacak? Yağış olacak mı, olmayacak mı bilmiyoruz. Yalnız çok soğudu havalar. Bizim burada aşırı derecede soğudu. Biz hatta kombileri falan yakmaya başladık. Eskişehir için gerçekten böyle kat kat giyinme zamanı, lahana gibi olma zamanı geldi yani. Soğuk. Bundan sonra da muhtemelen böyle devam eder. Hani çok ısınmaz. Geçen sene bu zamanlar yani böyle soğuk yoktu diye hatırlıyorum. Yine e, soğuktu ama bu kadar soğuk değildi. İnşallah kışın da karımız olur. Kar yağar, yağmur yağar. O şekilde temennilerimiz.
Benim orada az var, orada çok az var.
Onlar ekime devam edecekler. Şimdi Alperen beni eve bırakıp gelecek. Sonrasında biraz sonra belki tekrardan geliriz. Aşırı derecede rüzgar çıktı. Biz çay yapıp tekrardan yanlarına gelmiştik. Bu arada hava da şöyle kapalı ama e, yağmur yok. Sadece rüzgar esiyor ve birazcık şey soğuk. Şimdi bu tarlayı da bitiriyorlar. Burası ikinci ya da üçüncü tarla. Burası da bittikten sonra başka bir tarlaya daha geçecekler. Burası kabak yeri bildiğiniz üzere. Burada kabak vardı. Round cinsi. Dekarda yaklaşık yüz kırk kilo civarında bir kabak çıktı bu tarladan. Bu tarla bitti. Şimdi eve gidiyoruz. Römorklardan boş olanı bırakıp dolu olanı takıp sonrasında diğer tarlaya gideceğiz.
Römorku boşandırdık. Şimdi diğer römorku takacağız. Şimdi başka bir tarlaya geldik. Burası kıraç olan bir tarla. Burada da yine tekrardan bir mibzer için ayar yapmak gerekebilir. O yüzden o yüzden buğdayın nereye düştüğüne bakıyoruz.
Üç parmak falan aşağı yukarı ya.
Hop, buğdaylar çıktı.
Adama burada çıkartmışız. Acaba
Dur bakalım. Sakin sakin.
çok soğuk hava.
Evet.
O kadar derine girmez ama bulamıyorum.
Aşkım gene kaçırdım bak orada.
<laughs> Şöyle tekeriz ama.
Hop çıktı. Üç parmağı düşüyor.
Üç parmak sanki ya.
Bu tarla kıraç bir tarla. O yüzden burayı hazırladıktan sonra en son aşamada e, tırmığın arkasına tekerlek de takarak e, hazırladılar. Bu hazırlıklar sürecinde ben birazcık yoktum. O yüzden böyle e, sizlere sadece bu şekilde söyleyebiliyorum. Şimdi burayı da ekmeye başladık. Burayı dönerek, böyle tarlanın etrafında dönerek ekecek babam. Diğer sulak yerlerde e, yan yana git gel yaparak ekiyordu. Burada dönerek ekecek. Şimdi muhtemelen mibzeri dolduracağız. Mibzeri dolduruyoruz. Şimdi buğday ve gübreyle. Bir tane
Ben de böyle açıyorum.
Nasıl?
Böyle açıyorum.
Öyle açmak zor. En sevmediğim işlerden biri bu. Böyle çuval açmak. Bu dikişli çuvalları açmak daha zor. Böyle çuval değil, yerleştiriyor. Evet, bak mesela fabrikadan gelmiş. Ben kabak çuvallarını bundan daha güzel dikiyorum bir kere. Ne dersiniz? Evet. Eve geldim. Zaten tarlanın da bayağı büyük bir kısmı bitmişti. Şimdi size daha öncesinde gösterdiğim hünnapları göstereceğim. Bunlar artık yavaş yavaş kahverengileşmeye başladılar. Şöyle birkaç tane koparacağım. Bu kahverengili yeşilken benim daha çok hoşuma gitti. Tatları böyle elma gibi sanki. Bayağı güzel. Tatlı bir meyve. Allah, düşürdüm yere. Şimdi yavaş yavaş artık havalar soğuyor dediğim gibi. İşler de yavaştan bitiyor. Şimdi çimleri falan da biçeceğiz ama bugün değil. Başka bir zaman. İnşallah seneye meyvelerimiz daha çok olur. Burada şeftali var, hünnap var. Ondan sonra elma var. Elma sayılı olmuştu. <laughs> beş altı tane falan olmuştu. Belki seneye inşallah don vurmazsa daha çok meyve olabilir bahçede.
Evet arkadaşlar, şu an işimiz bitti. İlayda Hanım mazot dolduruyor traktörü. <laughs>
Traktörlere mazotlarını doldurduk. Hatta Emirhan'la babam da diğer traktörün filtrelerini temizlediler. Şimdi biz de römorkların üstünü kapattık. Bunlarda buğday ve gübre var. Buğday tohumu ve gübre var. Onları da kapattık. Artık bugünün yavaştan sonuna geliyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.